Yıl 1917. Amerika'daki genç kızlar hayal gibi bir iş bulmuştu. Saat fabrikasında çalışıyorlardı. Görevleri minik fırçalarla rakamların üzerine özel bir boya sürmekti. Ve bu boya geceleri ışıldıyordu. Ama o fırçaları sivriltmek için her seferinde dudaklarına götürüyorlardı. Çünkü onlara denmişti ki radyum zararsızdır. Hatta sağlıklıdır. Geceleri evlerine gittiklerinde elbiseleri parlıyordu. Saçları yıldızlar gibi ışıldıyordu. Onlara parlayan kadınlar diyorlardı. Ama birkaç yıl içinde birer birer hastalanmaya başladılar. Dişleri döküldü, kemikleri eridi ve bazıları konuşurken çeneleri kırılıyordu. Sebep? Radyum. Radyoaktif bir element. Sessiz, yavaş ama kesin öldüren bir zehir. Şirket her şeyi biliyordu ama sustu. Ta ki hayatta kalan birkaç kadın onları mahkemeye verene kadar. Bu dava dünya çapında işçi haklarını, güvenlik yasalarını ve radyasyon araştırmalarını sonsuza dek değiştirdi. Parlayan kadınlar karanlık bir gerçeği aydınlattı.